Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Mealimu es-Sünnetin Nebeviyye'nin ikinci cildi. Bu değerli eseri yazan Şeyh Salih Ahmed Şami hapistedir. Allah kurtarsın. Ve bu kardeşimiz bu kitabı üç cilt olarak yazdı. Nice eserleri, hadis kitapları bunun içine yerleştirmiştir. Bu üç cildi okuyanlar inşallah bitireceğiz. Birinci cildi bitirdik, ikinci cilde başlıyoruz. Hadislerin yüzde doksanı biiznillah görmüş olur. Takribi olarak. El faslul evvel salatu tatavvu. Sünnet namazlar. Ve ma tukaddimu li enfusikum min hayrin teciduhu indallahu ve hayran ve a'zama ecra. Kabre girmeden evvel önde ne gönderseniz Allah katında hiç eksiksiz seni bekler. O hayır, o azam ecir seni bekler. Kabre girmeden evvel bir şeyler gönder. Senin üzerine namaz kılınmadan evvel namazı kıl. Ölmeden evvel öl. O alemi tadacaksın ki geleceğe bir şey bırakasan. Babu taahud rek'ateyl fecri. Sabah namazının iki rekatı çok önemli. İnşallah ben terk etmedim, siz de terk etmezsiniz. Sabah namazının önde iki rekat var. Dünya ve mafiha kadar değerlidir. An Ayşe radıyallahu anha kâlet lem yekunin nebi sallallahu aleyhi ve sellem ala şey'in minen nevafil eşedde minhu taahuden ala rek'ateyil fecri. Allah Resulü diyor, o kadar ki sabah namazının ilk iki rekatı, iki rekatı çok değer verirdi. Hiçbir sünnete böyle değer vermezdi. Sabah namazından evvel iki rekat namaz nevafile tatavvu kılarsan çok önemli.
Çok değer verirdi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Ravi Hazreti Ayşe'dir. An Ayşe an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ennehu kâle fi şe'ni rak'ateyni inde tulu'il fecr. O iki rekat hakkında şöyle dedi Allah Resulü, lehuma lehuma lam tekit içindir ha. Huma bu iki rekat ahabbu ileyye mine dünya cemiyen. Dünyayı bir tarafa koy, bu iki rekat sünneti, bunlar dünyadan üstündür. Hikmeti belli değil. Çok şeylerin hikmeti bilinmez. Taabbudidir. <clears throat> Bir başka rivayette rak'atel fecri, iki sünnet var ya namazdan evvel. Hayrun mine dünya ve ma fiha. Hadis sahiha. Dünya ve her şeyden, dünya içindekinden daha hayırlıdır. Yine ravi Hazreti Ayşe kalet, Kana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yusalli rek'ateyni kablel fecr, kana yekul ni'mes suretani huma. İki tane sure çok güzel. Yukra'u bihima fi rek'ateyil fecri, sabah sünnetlerinde bu iki sünnet sureyi okurdu. Birisi kul huvallahu ahad, ikincisi kul ya eyyuhel kafirun. Hepsi tevhiddir ha. Kul ya eyyuhel kafirun baştan sonra küfürden teberridir. Asas zaman olsa onu da anlatmamız lazım. Kul huvallahu ahad Allah'ın cami ve mani tarifidir. Herkesin kimliği var. Kimliğini çıkart derler, öyle değil. Allah'ın kimliği kul huvallahu ahad'tır bila teşbih. Bila teşbih. Kimlik yani. Şahsiyet tarifi o manada söyledim. An Abdullah bin Amr bin As <clears throat> enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâne izâ raka'a rak'ateyl fecri ittaca ala şıkkihil eymeni. Bu da bir sünnettir ha. Vallahi ben bunu Şam'da gördüm. Bazı doktor arkadaşlar tanırdım. Sabah sünnetleri kılarken baktım bu doktor arkadaşım ilim ehliydi. Sağ tarafında kıbleye doğru böyle yat, yatardı. Ben de o zaman tam hadis okumuyordum. Niye böyle yaptın? Allah Resulü yaptı da ondan yapıyorum dedi. Bu hadis sahihtir.
An Abdullah bin Mugaffel Kâle kâlen nebi beyne kulli ezâneyni salatun beyne kulli ezâneyni salatun sümme kâle fi sâlise limen şâ. Bak, iki ezan arası. Kâmet de ezandır ha. Ezan okundu. İkinci ezan kâmet gelene kadar Abdullah bin Mugaffel dedi ki illa Allah Resulü iki sünnet kılınması, iki rekat var. Sabah namazında da var, öğlede var, ikindide de var. Var. Sonra dedi limen şa'e, ifade etti ki bu sünnettir. Limen şa, isteyene. An Enes bin Malik. Kâle kânel müezzin izâ ezzen. <clears throat> Müezzin ezan okunduğu anda kâmen nâsu min ashabin nebi yebtedirûne sevari. Sahabelerin bazıları direklere yaklaşıyorlardı. Sevari direkler, sariye, kolonları, doğru. Oraya gidiyorlardı. Hatta yahrucen nebi ve hum kezalik yusallûne rak'ateyni kablel mağriba. Akşam namazından evvel de iki rekat kılıyorlardı. Lem yekun beynel ezani vel ikame şey. An İbni Ömer radıyallahu anhum. Kâle sallaytu ma'an nebi sallallahu aleyhi ve sellem secdeteyni kable zuhur. Secdeteyn burada rekateyn demek. Kable zuhur evvela iki rekat sünnet kılardım. Ve secdeteyni ba'de zuhur. İki rekata öğleden sonra secdeteyn ba'del mağrib, secdeteyn ba'del işa, secdeteyn ba'del cum'a. Fe emmel mağrib vel işa fe fi beytihi, evde kılardı. Evde evde. Bazı sünnetleri de evde kılarsın. Kendi evinizi kabre çevirmeyin. Bizimkiler de bu işi iyi bilmirler. Mekke Medine'ye giderken Araplar evde sünnetleri kılıyor ya. Hocam diyor Araplar hiç sünnet kılmıyor. Evinde kıldı. <clears throat> An Ayşe ennen Nebi aleyhissalatu vesselam kâne lâ yedda erba'an kable zuhri ve rek'ateyni kablel gadat. Öğleden evvel Allah Resulü genelde dört kılardı.
Hazreti Ayşe diyor. Fakat sünnetler de ikiye bölünür. Mütevatir ne? Ratip var. Tamam, nevafiller ikiye bölünür. Ratip var, bir de gayri ratipler var. Allah Resulü üzerine daimen muvazabe ettiği, daimen kıl, ratipler denilir. Bazen kılar, bazen kılmaz. İkindi sünnetleri gibi gayri ratip derler. Bitirelim. An Ümmü Habibe zevcün Nebi enna kâle semi'tu Resulullah'tan işittim yekul ma min abdin muslimin yusalli lillah kulle yevmin thintey aşere rek'a tatavvu'an gayre faride. Her bir Müslüman günde sünnet olarak farzdan hariç on iki rekat sünnet kılarsa ne olur? İlla benallahu lehu beyten fil cenneh. Allah onun karşılığında bir beyt verecek. Villa verecek. Yer verecek. Sünnetler boşuna değil ha. Erba kable zuhur, rekateyn ba'de zuhur, iki rekat zuhurdan sonra, rekateyn ba'del mağrib, rekateyn ba'del işa, rekateyn kable salatil fecr. Bu revatiplerden bahseder. Son hadise gelin. Abdullah bin Şakik Seeltu Ayşe an salati Resulullah an tatavvu'i. Peygamber sünnetleri nasıl kılardı ya Ayşe? Kalet kâne yusalli fi beyti kable zuhri arba. Evde dört rekat kılardı öğle namaza gitmeden evvel. Sümme yahruc ve yusalli bin nasi. Sonra çıkar insanlara namaz kıldırırdı. Kıldırtırırdı. Sümme yedhul fe yusalli rekateyn. Yine eve gelip namazdan sonra iki rekat daha kılardı. Ve evde sünnetleri kılıyor ha. Kâne yusalli bin nasi el mağrib. Mağrib kılardı. Yedhul fe yusalli rekateyn. İki rekat da sonradan evde kılardı. Yusalli bin nasil işa. Yatsı namazı kılardı. Yedhul beyti fe yusalli rekateyn. Eve gelirdi. Demek sünnetleri pek camide kılmazdı. Kâne yusalli minel leyl tis'a rekaat fihinnel vitru. Vitir de var içinde dokuz rekat gece kılardı. Kâne yusalli leylen tavilen kaimen leylen tavilen kaiden. Bazen ayakta bazen de oturarak. Allah-u takvayı bize de versin. Reka'a secede ve vaka'et. Kâne izâ tala'al fecru salla rekateyn. Sabah namazı olurken iki sünnet kılıp farza girerdi.
Şimdi son cümleyi söyleyeceğim. An İbni Ömer <clears throat> Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Ebu Davud Tirmizi'de geçiyor. Rahimallahu ömre en salla kablel asri erba'an. Valla biz burada pek kılmıyoruz da yanlıştır ha. Allah o kişiye rahmet eylesin ki ikindi namazdan evvel dört rekat sünnet kılar. Dua etmiştir. Biz de ikindide ihtimam verelim. Velev sünneti gayri ratibe de olsa ha. Sünnet-i ratibe Allah Resulü muvazzaf hatta seferde dahi vazgeçmiyor. Babu tatavve fil beyti yarın burayı beraber okuyacak. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.